Rüzgar Özseymen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tokat oyununun 3. bölümüyle karşınızdayız. Hatırlıyorsunuz 3 milyon kupa yapmıştık. Sonra hemen gelmiştik. Artık burada trilyon ve en sonda mı katrilyonlu adam mı 100 trilyon mu? 4.5 10 trilyon kayıt, 32 trilyon kayıt, 100 trilyon kayıt. Abi ben son boss'tan bir önceki boss'u yine tokatlıyorum abi. Bu ne ya? 50 trilyon güç yaptım ben. Oğlum siz benim karşıma durabilir misiniz? Allah'ım bunu gerizekalı. Böyle seni ben lop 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 lop. Ooo. Bir de orada konuşuyor böyle mıy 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 mıy. 50 trilyon mu gerekli? Lan bende tam 50 trilyon vardı oğlum. 500 milyar geliyor. <coughs> Bu ne lan? 100 trilyon olunca direkt son boss'u yeneceğim. Yine bu video bitiyor. Abi çok saçma lan. Daha bir dakika oldu. Abi çok saçma ya. Biz ne kadar güçlüyüz böyle ya. ATARÜZGAR ailesi ya. <laughs> 100 trilyon oldu gücümüz işte be. Artık son boss'u yeniyoruz. Abi katrilyonluk boss'ları yenmek istiyorum artık ben ya. Böyle ezik boss'larla kapışmak benim için pek iyi değil yani. Bir senin ağzını burnunu kırarım. Bir de bak bak katrilyon canı varmış. Hiç katrilyon gücü olan adam yok mu lan? 7,5 milyon olup o eldiveni alacağım. Ama 25 milyon kupa olup bir sonraki bölüme de geçmeye çalışabilirim. Ve bu yüzden gücümü daha fazla arttıracağım. Water. Beyler 5 parmakla vuruyorum. Çok hızlı öldürüyorum. Gücü o boss'tan daha fazla ama yine de 5 trilyon 5 trilyon diyorum ya. 5 parmakla vurarak hemen bitirebiliyorum. 25 milyon kupa yapınca öbür tarafa da geçebileceğim. Tokat oyununun 4. bölümü gelecek sonra. Çok saçma güçlüyüz biz.
Oğlum bir de kendine zorlu boss mu diyorsun lan? Bu sefer 4 parmakla yendim seni. Hadi lan 5 parmakla yeneyim bu sefer seni. Ne oldu? 25 milyon olunca ne olacak? Devenin nalı olacak benim kupam. Yine yendik. Yine yendik. Bu video belki 7 dakikada falan biter herhalde ya. Abi ilk bölüm bile 20 dakikaydı ya. Yok nasıl olabilir ya? Yok bir de daha güçlü eldiven lazım. Artık dünya eldivenleri. Bakalım kaç gelecek. Of. O 1 trilyon geliyor lan manyak. Aa, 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 aa. Aha bizim yanımızdaki manyak adam gitti. Benim ghost, ghost, keys tut. Oğlum o 15 milyonluğu alacağım var ya. Şu an resmen boss biz oluyoruz ya resmen. Mesela biz boss oluyoruz, onlar normal oyuncuymuş gibi bizle kapışıyor. O kadar güçlüyüz ya. 5 parmakla vurdum, itiraf ederim ki tek parmakla yapamazdım ya. 5 parmakla yapmak çok iyi bir taktik. Hiç canım gitmedi. Al bakayım ya. Tek tokatta bayıltıyorum sizi. Çok fena dövüyormuşum. Sizce nasıl dövüyorum? Bir yorumlarda yazın. İyi mi dövüyorum, kötü mü dövüyorum, yoksa orta mı dövüyorum yani? Bence çok güzel dövüyorum. Görmüyor musunuz yani? Çok saçma. Yuhlar. Oha!
Ben hemen eldivenimi değiştiriyorum. Biraz daha güç yapacağım. Aldık Mars eldivenlerim. Hatta şöyle geçerken bile birazcık vurayım böyle bazen geçerken. Bir hata oldu galiba. Aa, vurmuyor. Neyse. Ben bunu adamı yenemem. Ben bu adamı yenemeyecek kadar güçlü biri değilim abi. Oyundan çıkacağız, tekrar gireceğiz. Sonra bir sonraki bölümde yayınlarken artık düzelir herhalde. Hadi. Bence 25 milyon yapmak yerine önce 30 milyon yapıp o sarı eldiveni alalım. Ne dersiniz? Yani sarı mıydı tam hatırlayamıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam sarıydı. Önce bir bakayım mı hemen? Satürn mü? Tamam sarıymış. Evet Satürn'müş. Satürn eldiveni alayım bence 30 milyon yapıp. Zaten az kaldı. Hemen tak diye de video bitmemişti yani. Daha öyle 3 dakika falan sürmedi işte. 8 dakika oldu yani. Şimdi bu kadar kısa video izleyince sıkılır ya. Ama ben ne yapayım? Güçlü olmak benim suçum değil. ATARÜZGAR ailesi dev aile. Ekşi ailesi de dev aile. Ferited ailesi de dev aile. Bu üç aile zaten dev aile. Benim ailem ATARÜZGAR ailesi bu arada. Lan 5 parmakla vuracaktım yanlışlıkla tek parmakla vurdum, böyle yaptım. 5 parmakla vurunca hemen adamı yamulttum la. Oha! Hadi bakalım. Ya ben bunu yeneceğim. Yandaki eziği yenmişiz, haberimiz yok ya. Oğlum seni de tek tokatta bayıltayım da defol git ya. Bir parmakla vurdum. Bazen böyle hatalar oluyor ama ben o yandaki ezik benle oynamak istemiyorum. Ben bunu yeneceğim.
Ve 28 milyon oldu. Evet, kupamız 25 milyonda normalde diğer bölgeye geçiliyordu ama 30 milyon yapıp o Satürn eldiveni almak istiyorum ben. Kim vuralım ya? Beyler ben bir saniyeliğine hemen geliyorum. Evet dostlar, arkadaşlar hemen geldim şimdi. Bakalım burada hemen vuralım şunlara. 50 trilyon gerekli diyordu. Bakalım gücümüz 4 trilyon geliyor. 4 trilyon, 4 trilyon, 4 trilyon. Çok fazla güçlü eldivenler. Oha oha. Bir sonraki bölüme geçeceğiz. Ama ondan önce bir katrilyon yapmak istiyorum ya. Katrilyon yapalım, öyle gidelim. Sonra da artık kaç katrilyon yaparız bilmiyorum ama 4. bölüm geliyor sonra. Katrilyon yaparız büyük ihtimalle ya. Bir sonraki eldiven ne kadarmış bakalım. Kaç kupaya gerekiyormuş? 3 milyon, ha, 30 milyon, ha. 30 milyon. Bir sonraki volkan eldiven için 50 milyon güç gerekiyormuş. Bu arada az kaldı bir trilyon olmamıza. Hadi bir trilyon. Bir trilyon tokat gücü olmamıza az kaldı arkadaşlar. Şu anda 830 trilyon derken 850 trilyon derken 900 trilyon oluyoruz. 900 trilyon olduk. 900 trilyon olmamıştık ki olduk dedim çünkü benim lafımın arasında zaten oluyorduk. Ve bir katrilyon geliyor. Katrilyon geliyor. Ve artık bir katrilyon olduk arkadaşlar. Bir katrilyon olduk. Hayırlı olsun. Bir katrilyon olduk. Sizi çok çok seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.